Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Başkan Erdoğan'dan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrı, o maddenin çıkarılmasını talep ediyorum. Değerli izleyenler, Başkan Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen kabine toplantısının ardından millete seslendi. Ek bütçeyle ilgili eleştirilere cevap veren Başkan Erdoğan, Sayın Kılıçdaroğlu'nun aldığı iki maaştan biri olan emekli milletvekili maaşı, Cumhurbaşkanlığı ödeneğine endekslidir. Maaşımızla ilgili tasarrufta bulunmamız mümkün olmuyordur. Muhalefet işi öylesine zıvanasından çıkardı ki, bu mihneti daha fazla taşımamız mümkün değil. Ek bütçenin genel kuruldaki görüşmelerinde Cumhurbaşkanı ödeneğiyle ilgili maddenin kanun metninden çıkarılmasını talep ediyorum ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde daha buluşmak üzere, hoşçakalın.